Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili abonelerim. Bugünün konusu Yüzüklerin Efendisi Yüzük Kardeşliği serisinin sonundan itibaren ikinci film olan Yüzüklerin Efendisi İki Kule hakkındaki muhabbetler olacaktır efendim. Yüzüklerin Efendisi bir Yüzük Kardeşleri bildiğiniz üzere Gandalf'ın ekipten Balrog tarafından Moria cüce madenlerinde düşerek, kırbacının bacağını tutarak aşağı çekilişiyle düşerek ekipten Yüzük Kardeşliği grubundan ayrılmasıyla devam ediyordu. Sonrasında Uruk-hai komutan, Uruk-hai askerlerinin komutanı Lurtz, Uruk-hai askerlerle beraber Yüzük Kardeşliği üyelerini tehdit ve yüzüğü yakalayabilmek için saldırıya geçip Boromir'le Pippin'i ayrı düşürüp e, Aragorn, Legolas, Gimli, Frodo, Sam bir ayrı taraftaydı. Zaten Gandalf ayrı düşmüştü. Bir şekilde Boromir'i de oklayıp, ki Boromir'in burada bu sahnede gerçekten oklanarak ölmesi beni şaşırttı ve dramatik bir sahneydi. Genel olarak sen ben oyuncu olarak çok güçlü bir oyuncu. Sen ben filmler üzerine de çekimler yapacağım bu arada. Bu oyuncuyu, bu aktörü çok seviyorum. Bana soracak olursanız Yüzüklerin Efendisi serisinin tutmasındaki en büyük faktörlerden birisi oynayan oyuncuların her biri Altın Portakal'da, Cannes'ta, festivalde namı ünlü oyuncular. Viggo Mortensen çok popüler bir aktör. Sen ben popüler. Belki bir Brad Pitt, Leonardo DiCaprio, Tom Cruise kadar reklam şeyleri yok ama ya da Dwayne Johnson kadar, ama bu adamlar boş adamlar değil. Oyunculukları çok iyi. Orlando Bloom aynı şekilde. Bir tek Frodo ile Sam'i oynayan ünlü değildi. Çok çok fazla. O da onlar da ünlüdür kendi çapında. Gandalf da bir İngiliz aktör. Ian Mac bir şey bir şey. O da çok bu filmle meşhur oldu. İmajıyla, karakteriyle diye düşünüyorum. Ben zaten yaşlı bir aktör. Um, Orklarda zaten ünlü kimse yoktu. Saruman, Sauron falan yani ünlü hiç değildi onlar. Ama onlar da karakter olarak zaten yetiyorlardı diyebilirim. Witch King ejderhasıyla gezmeye falan başlıyor. İki Kule'de, Yüzüklerin Efendisi İki Kule'de arkadaşlar. Daha çok Gondor'a da, Rohan'a da önem gösteriyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam uzun zaman olmuştu, söyledim size de önceki videomda seyredeli. Rohan tarafında insanlarda Theoden Theodred, daha doğrusu Theoden'in oğlu Theodred e, vefat etmiş. Sürekli bu adamı hep Theodred, onun Theoden'in oğlu diye karıştırıyorum Eomer'i sürekli. Aslında Eomer Rohan'ın atlı komutanları. Rohan atlarıyla meşhur. Meşhur. At besleyip, besleyip Çayırlara atlarla hükmeden bir insan ırkıyken Gondor piyadeleriyle, okçularıyla daha ünlü. Her neyse işte. Aslında Gondor bana soracak olursanız Rohan'dan daha üstün ama at, at mı piyade mi? At tabii yani. Neyse. Theoden şey olmuş, Saruman tarafından büyüsüyle esir alınmış ve çok yaşlı, koltuğundan kalkamayan, oturan, eli ayağı tutmayan, kılıcı bile kaldıramayan bir halde işte. Her neyse bir sahnede bunu görüyorduk. Başka bir sahnede İki Kule'de çok güzel bir sahne. Bence en güzel sahnesi Warg Attack denilen Wargların ork atlılı at. Warg, Warg dediğimiz şey orkların at, bizim insanların at binicileri gibi orkların da hayvansı böyle canavar kurt tazı gibi kocaman varkları var, savaş binicileri. Bunları sürüyorlar iki kuleye. Mihver dibine kaçıyorlar falan. Ondan öncesinde Mihver dibi de ayrı bir muharebe zaten de. Ondan öncesinde Mihver dibinden önce burada Varklarla bir savaş verecekler. Aragorn düşüyor burada arkadaşlar. Düşüyor. Varg'ın bir tanesinin üstüne atlıyor. Adamı öldürüyor. Ork onu kelepçeliyor, el bağıyla bağlıyor. Varg da böyle uçuruma doğru gidiyor. Aragorn Varg'la beraber, adamla beraber adamı öldürmüştü, bıçaklamıştı böyle. Çık. Şey oldu. Uçurumdan aşağı düştü arkadaşlar yani resmen. Birçok insanda bir hüzün, bir dram sahnenin verdiği nasıl falan. Legolas falan arkasından gidiyor, bakıyor öldü mü ne oldu. on on beş kişilik elit bir kadro insanlar ve Yüzük Kardeşliği grubunun, Varkların elli altmış Varklıya karşıydı burada. Yani beş kişi falan kaybederek bunları püskürtüyorlar bu arada. Bir de Gondor tarafı vardı. Gondor tarafında da Osgiliath'ın düşüşü var. Faramir, Denethor'un oğlu, Boromir onun abisi. Boromir daha çok söz ediliyor, daha ünlü ama öldü zaten biliyorsunuz. Geriye Gondor'dan yaşlı Denethor'un oğlu Faramir kaldı ama yaşlı Denethor oğlu Boromir'i her zaman daha çok sevmiştir ve her zaman onun tahta geçmesini istiyor kral olacaksa. Ölse bile Faramir'in olsun istemiyor. Kendi olurum da kendim dururum daha iyi kafasında. Çok kibirli, egolu, berbat bir adam. Zaten pek Denethor'un seveni olduğunu da düşünmüyorum. Her neyse Faramir de ok ustasıdır kendisi. Bir Legolas olmasın ok konusunda tabii ama iyidir okçuluğu yani diyelim. Bununla meşhur olmuş Gondor'da. Gondor'un zaten askerlerinin piyade ve çoğunun okçu olduğunu da ifade etmiştim. Osgiliath'ın düşüşünde Faramir komutanlık yapıyor. Burada ismini hatırlamadığım bir şey var. Ork komutanı var. Kafası böyle acayip kel, böyle kafasının gözünün bir kısmı böyle göçmüş böyle, bir garip bir komutan. Çok da cesur. Bu da farklı bir ork tipinin komutanı arkadaşlar. Orayı fethediyor Osgiliath'ı işte. Miğfer dibine sığınıyorlar falan.
Sonrasında zaten Faramir tüm seri boyunca son savaş sahnelerine kadar üçüncü filmdeki hiç ekibe katılmıyor yani. Bağımsız. üçüncü filmde de bağımsız. At falan sürüyor. O sahneleri çok anlayamadım. Bence onu da dahil etselermiş Yüzük Kardeşliği'ne, Gimli, Gimli, Legolas, Aragorn, Theoden'in ekibine. Mantıklı olabilirmiş bana soracak olursa. Ama o öyle bir at sürüyor falan. Boromir'in intikamı falan. Denethor'a kendisini tan- kanıtlaması falan filan. Zaten abi güçlü bir okçusun. Herkes bir Boromir gibi doğmuyor. O kadar kuvvetli olamayabiliyor. Faramir de boş bir adam değildi yani aslında. O zaten öyle o boş beleşe ölüyor yani. Her neyse. Sonrasında Gandalf ortaya çıkıyor iki kulede ortasına sonuna doğru. Sonrasında Aragorn'un Narsil kılıcını elde etme, işte ölüleri çağırma. Çünkü orklar çok güçlü arkadaşlar. Bir milyona on bin kişi, bir milyon kişiyle çarpışacak. İstediğin kadar güçlü ol. Bitmeyecek öldür öldür. Aragorn belki tek başına yüz kişi, bin kişi öldürüyor. Ya da Legolas da aynı şekilde, Gimli de ama bitmiyor ki, yetmiyor. Miğfer Dibi savunması ile iki kule bitiyordu. Ya da iki kulenin sonunda o komple o savaşı da bitiriyorduk. Gandalf diyordu üçüncü günün şafağında geleceğim diyordu falan. Gidiyordu gene aralarından. Yeni bulmuşlar adamı. Adam gene bir şeyler araştırmaya tekrar gidiyor. Sürekli Yüzüklerin Efendisi serisine Gandalf'ı böyle bir uzaklaştırma çabası içine girdiler. Bir de ben şunu anlayamıyorum. Büyücü ama büyü özellikleri sınırlı o ve hepsinden güçlü özellikleriyle ortaya çıkmıyor Gandalf. Yani büyücüsün abi, sen hepsinin liderliğini yapabilmeli, kaliteyi gösterebilmelisin ama çok fazla o şeyinde durmamıştır üstünde o olayın. Saruman orada yönetici gibiydi full. Burada Aragorn'la Theoden'e bıraktılar daha çok. Legolas da çok böyle savaşçı olarak var oldu. Gimli de öyle. Yani bir elfleri, bir cüceleri apayrı bir seviyede bence şey yapmadılar. Kraliyet hanedanlığı asilleri olarak tanıtamadılar. Aragorn'la Theoden'e bıraktılar tamamen seride. Hatta Theoden'in kızı Eowyn bile Aragorn'la bayağı münasebet, muhabbet falan döndürdü. Ki Witch King'i öldürecek arkadaşlar. Yani çok enteresan, o kadar hero varken Theoden'in kızı Eowyn Witch King gibi ölümsüz böyle topuzlarını sallayan ejderha binicisi, Nazgüllerin efendisi de Eowyn tarafından ölüyor ki Eowyn güçlü değil bana sorarsanız. Bir teke tek Aragorn'la kapışamayan bir kızdı. Savaş dersi falan veriyor. Aragorn Nazgül'ü yenemezken Nazgül'ün efendisini. Dokuz Nazgül'ü yeniyor ama Nazgül'ün efendisini ile başa baş çıkardı. Bence yenmesi lazım ama işte bazen gerçekten yönetmen enteresan sahneler çevirebiliyor. Daha böyle ben görüyorum yani daha da yüksek seviyeye çıkartabilirlerdi diyorum ama gene de çok çok üst seviye, çok çok başarılı. Sahnelerin versus'ları çok fazla. Aragorn versus Uruk-hai yazsanız süper videolar, Aragorn versus Warg yazsanız süper videolar, Aragorn versus Lurtz, Aragorn versus Yani bir sürü V S'si var. Nazgüllerle V S'si var yani mesela. Legolas'ın kayarak kalkanla oklarla vurması ve rekoru elinde tutması, Aragorn'un bile onun rekorunu geçememesi, yirmi, yirmi bir, yirmi altı diye sayarken, yirmi iki, yirmi üç, yirmi altı, yirmi altı diye sayarken Aragorn on beşte, on altıdayken Gimli hele altı, yedi falan, sekiz falandı yani. Enteresandı. Onların üçünün apayrı, bütün serideki karakterlerden apayrı bir üçlü aa, Three Bastard'lar ya. Üç baş belaları resmen. Üç silahşör gibi bir konumları, pozisyonları vardı. İki Kule genel olarak böyle geçti. Yani diyebilirim fillerin üstünden filleri de avlamakta çok yardım oluyordu Legolas'ın. Pelennor Çayırı diye bir savaş sahnesinde orada. Hani manyaktı. Asıl hani üçüncü filmde her şeyin fişi kopacak.